Biz siyaset yapmıyoruz. Biz milletimizin ve devletimizin bekası için mücadele ediyoruz. Liderimizin ifade ettiği vatan gittikten, devlet yıkıldıktan sonra neyin siyasetini ne için yapacağız? Onun için bugün yaşananları teker teker örnek vermek istemiyorum. Allah'a şükürler olsun Ayasofya açılıyor. Allah'a şükürler olsun 1960 ihtilalinde rahmetli başbuğumuza atılan iftiralar bertaraf ediliyor. Bugün Maraş açılıyor. Velhasıl milli devlet adına her türlü mücadele veriliyor ve verilmeye de devam edecektir arkadaşlar. 26 Ağustos tarihinde biz burada kongremizi yaparken genel başkanımız Cumhurbaşkanımızla birlikte Ahlat'taydı arkadaşlar. Yani Sultan Alparslan'ın Anadolu'ya ayak bastığı topraklardaydı ve oraya bir mühür vurdular. Bir mühür vurdular. Oraya bir küçük külliye yapıldı arkadaşlar. İşte bunlar Türk düşmanlarını, bayrak düşmanlarını, vatan düşmanlarını rahatsız ediyor. Biz bundan rahatsız olmayacağız. Biz biraz önce ifade ettiğim gibi içimizde bunun ne anlama geldiğini göreceğiz, bileceğiz. İçeride ve dışarıdaki tüm düşmanlara rağmen birliklerimizi ve beraberliğimizi sürdüreceğiz.